Dijital transformasyonun e, günümüzde her alanda e, kullanıldığını görüyoruz. Sadece hani yeni medya değil, e, tasarım alanında, iletişim alanında. Bununla birlikte e, benim çalışma alanım e, hem görsel iletişim tasarımı, iletişim tasarımı, aynı zamanda ürün tasarımını da kapsamaktadır. Bunların hep, hepsinde biz dijital transformasyonu hani farkında olmadan da kullandığımızı e, fark ettik. Özellikle son on beş seneden beri, özellikle son dört seneden beri yapay zekanın da e, hayatımızda aktif olarak kullanılması, sadece biz eğitimcilerin derslerde öğrencilerle e, konuları işlerken, tasarım yaparken kullanmakla kalmıyoruz. Aynı zamanda tasarlanan ürünlerin de hani final proje olmadan önce e, çeşitli e, kullanıcı tasarımı testleriyle de dijital, dijital transformasyonu biz e, ürün testlerinde de görmekteyiz. Bu sadece hani e, yeni bir şey değil aslında. Bu şu anda mesela hava yollarının e, kullandıkları kabinin içi, koltuklar, diğer araçlar, gereçlerin de hani dijital transformasyon yardımıyla ilk önce bir e, tasarlandı. Daha sonra testlerin yine dijital transformasyonla yapıldığını görüyoruz. Ondan sonra da hani ilerleyen zaman içerisinde de bu ufak bir örnek ama hani ulaşım sektöründe de dijital transformasyon kullanılıyor. Ayrıca üniversitenize ve İletişim Fakültesine teşekkür etmek istiyorum. Böyle güzel organize ve hani gündemi kapsayan bir konuyla da konferans düzenlediğiniz için ve siz arkadaşlara da çok teşekkür ederiz. Bize çok yardımcı oldunuz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.